Herkese yeni videodan selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Roblox'ta Adopt Me oynayacağız arkadaşlar. Bugün sizlerle dediğim gibi Adopt Me oynayacağız. Arkadaşlar ilgimi çeken bir oyun oldu. Ben Roblox'ta aslında bugün Retail Tycoon'un 3. bölümünü çekecektim. Ama bir anda Adopt Me'yi gördüm ve ilgimi çekti yani. Bu oynayanı da çok olduğu için hiç araştırmadım, hiç oynamadım. Direkt girdim oyuna ve direkt kaydı başlattım. Umarım beğenirsiniz. Devamını istiyorsanız, serisini istiyorsanız beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar o zaman hadi videomuza geçelim arkadaşlar. Öncelikle welcome to Adopt Me diyor. Yani hoş geldin demektir. Yani o kadar da İngilizcemiz kötü değil yani. Next diyelim, hadi bakalım. Today off right by dressing of course. Anladık diyelim, hadi hadi. Start diyoruz ve bize burada dress up diyor. Dress up. Aa, kendi şey avatarımızı yaratacağız. Tamam. Arkadaşlar bu arada videolarımı yetiştiremedim bugün. Hemen hızlı bir video çekmek için hemen direkt kaydı açtım ve başlattım. Arkadaşlar ayarları yapamadım pek. Kusuruma bakmayın. Videoda montajsız olacak bugünkü videomuz. Kusuruma bakmazsanız sevinirim arkadaşlar. Dediğim gibi bugün montajsız bir video çekeceğim. En sevilen karakterine falandır yaratılan ne? Guys Kids. Oğlum erkek mi kadın mı şimdi bu? Ben hiç anlamadım bunu. Çok İngilizcem de yok aslında. Tamam, next diyelim bakalım. Ve 20 dolar verdi galiba bize. Tamam. Bir kez daha mı basacağız şimdi biz buna? Ne olacak? Dediğim gibi hiç bilmiyorum yani oynamayı. Şimdi biz buradan şey mi yapacağız? Bu ne? Bunu alalım. Bunlar galiba parayla, evet. Parayla satılacak. Bunlar ne? Peki bunlar önemli değil ya. Bakalım şunlardan iyisini seçelim. Tamam, bu olsun. <clears throat> Bu ne? Oğlum biz yoksa bayan mı seçtik lan? Neyse olsun, sıkıntı yok. Bunlar galiba bedava. Bu ne? Bu içindekini çıkartamıyor muyuz? Evet. Galiba çıkartamıyoruz. Olmadı. Ne oluyor? Ha, buradan çıkartıyoruz. Tamam. Böyle olsun o zaman. Bunlardan ne var? Yok tamam, şapka eklemeyelim o zaman. Arkadaşlar bu arada oynadığım oyunları genellikle açıklama kısmına koyuyorum. Oradan da şey yapabilirsiniz. Bu ne? Ha, araba. Bu bedava mı? Bu neymiş? Cep telefonumuz. Tamam olsun. Aa, iPhone 11'in çakmasını yapmışlar. Bu ne? Tamam, bu da olmasın. Oha, bayağı eklemişler yani, helal olsun. Güzel bir gözlük var mı?
Tamam, bu olsun, bu dursun. Yapacak başka bir şey yok. Şunu merak ettim. Bu nasılmış? Yok. Şu daha hoşuma gitti. Tamam, bunu kullanalım. Bu ne? Bunlar boş geç. Bunları diğer videoda daha ayrıntılı bir şekilde bulacağım. İnşallah hepsini sizlerle birlikte serisini düzenlemeyi düşünüyorum. Çünkü bayağı sevilen bir oyun. Şimdi bundan ne tarz bir şey yapıyoruz? Yani tam anlayamadım ben bu oyunu arkadaşlar. Öyle diyeyim. Şöyle bir basalım. Yani galiba burası bizim evimiz. Yani biz burada ne yapıyoruz? Ha, öğretici varmış. Tamam, edit diyelim. Burada yoksa bu çocuk olma simulator mı? Burada yatıyoruz galiba. Burada da yatıyoruz. Tamam. Evleri bir gezelim. Bu ne? Ha, bunun yerini değiştiriyoruz. Tamam, dursun ya, dursun dursun. Dursun, nasıl yapıyoruz? Durmuyor. Neyse bakalım. Tamam, stop diyelim. Ne yapacağız burada şimdi? Ne yapacağız anlamadım ki. Bunu mu yapacağız? Ne yapıyoruz? Hiçbir şey anlamadım ya. Neyse. Ama öğretici yok mu? Dışarı çıkalım bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Claim. Ha, günlük şeyler. Tamam, alalım bunu. Close. Yani oyunu hiç bilmiyorum abi ya. Neyse, zamanla öğreneceğiz. Adam buraya apartman çekmiş. Abi böyle bir özellik var mı? Nereye götürüyor bizi lan? Gidelim bakalım. Yani merak ediyorum böyle bu tarz oyunları. Her zaman aynı oyunları istemiyorum oynamak. Ama Retail Tycoon'da devam ettireceğim. Şimdilik Adopt Me oynuyorum. Adopt Me beğendim ya. Arayüzü güzel. Evet, şöyle gidelim bakalım bir. Dediğim gibi bu videoyu hızlı çekmem için direkt kesmeyeceğim. Uzun da olmasını istemiyorum. Sadece şimdilik şöyle oyuna bir giriş yaptık. Diğer bölümlerde de iyice araştıracağım bu oyunu. Devam ettireceğiz yani bu seriyi. Çünkü bu oyun çok dikkatimi çekti bu aralar. Adopt Me. Oynayacağım, oynayacağım, oynayacağım. Herkes diyordu böyle Adopt Me oyna, Adopt Me oyna, seversin. Ne olduğunu da bilmiyorum. Evet. Ne diyor? Hiçbir şey anlamıyorum. Senin sevdiğin... Vallahi bilmiyorum bildiğim şeyleri. Kusura bakmayın. Yumurta diyor, bir şey diyor. Aa, lan bu nereden geldi? Ne yapacağız şimdi biz? Buraya mı gideceğiz? Bu ne?
Tamam hadi konuştuk, hadi hadi. Yani dediğim gibi bayağı araştırmayı düşünüyorum yani böyle oyunları. Evet, pets. Burası nere? Bura VIP'miş. Ha, tamam. İyi bakalım. Şöyle bir gidelim bakalım. Burası nereymiş? Bu ne? Ha, burada yatılıyor. Başka ne var? Bu ne? Anlamadım. Bundan nasıl çıkacağız şimdi biz? Ne yapacağız? Şuna basalım artık, ne yani? Bu ne? Hızlı bir şekilde geçeyim ya. Oyunu dediğim gibi hiçbir şekilde araştırmadan girdim. Ama diğer kısımda araştırarak sizlerle birlikte ikinci bölümünü çekeceğim. Kusuruma bakmayın o yüzden arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Tamam ya, öğrendik. Yarısını öğrendik nereden baksan. Yumurta verdi bize şöyle bir tane. Ha. Tamam ya, öğrendik, tamam. Melek. Okey, tamam. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bugünlük bu kadar olsun. Dediğim gibi bunları araştırıp tekrardan sizlere videosunu atacağım. Kusuruma bakmayın, böyle bir video oldu arkadaşlar. Montajsız bir şekilde oldu. Kusuruma bakmayın, çok özür diliyorum sizlere. Diğer videolarımızda umarım daha güzel olacaktır. Sizleri çok seviyorum. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere kardeşlerim, abilerim, ablalarım. Sizleri çok seviyorum. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Bay bay.